Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz led ampul tamirini yapacağız. Led ampul patladı. Yarısı yanıyor, yarısı yanmıyor. Göründüğü gibi. Evet. Led ampulümüzü yaptık. Şu anda sorunsuz çalışıyor. Led ampulümüzü kurtardık. Patlayan led ampul yerine kısa devre yaptık. Led ampulümüzü kurtardık. Şu anda göründüğü gibi yanıyor. Herhangi bir sıkıntısı kalmadı. Kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Bize destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.